Üslü denklemlerle ilgili bir özel durumumuz var. Ondan bahsedelim. Şimdi tabanları eşit değilken M ve N, Z elemanı tam sayılarken diyorum ki eğer A üzeri M, B üzeri N'ye eşitse, tepede az önce eşit değil demiştim ama üzerlerini verip eşittir dersem bu üzerlerindekilerin her birini ayrı ayrı sıfıra eşitliyorsunuz. Neden sıfıra eşitliyorum? Şöyle ki hangi sayının üzerine 0 yazarsanız sonuçta 1 gelecek. İsterseniz buraya 1500 yazın. Üzerine 0 yazarsanız yine 1 olacak. O yüzden üzerlerini ayrı ayrı sıfıra eşitliyorum. Burada baktım 2 var. Burada baktım 3 var. Tabanlarım eşit değil. O zaman ne yaptım? Şuradakini aldım. Bir sıfıra eşitledim. Buradan x'i eksi 3 buldum. Buradakini aldım. Sıfıra eşitledim. Y eksi 5 eşittir 0'mış. Buradan y'yi 5 buldum. Soru bana ne demiş? Çarp demiş. O zaman çarpayım. Eksi 3 çarpı 5'ten sonucum eksi 15 geldi. Şimdi buralara geldim. Bu tarzda da verebilir size. Ne yapıyorsunuz? Sonucu 1 bulmam lazım. Birinin tabanı 3, diğerinin tabanı 5. Aslında şuradaki soru kalıbının aynısı. Şuranın altına 1 atarsanız, oradan göstereyim. İçler dışlar çarpımı yaptım. Ne buldum? 3 üzeri x eksi 4 eşittir 5 üzeri y eksi 1 buldum. Neyi gördüm? Tabanların eşit olmadığını gördüm. O zaman burayı aldım, sıfıra eşitledim. X eksi 4 sıfırsa x eşittir 4'tür. Buradan y eksi 1 sıfırsa y eşittir 1'dir. Ne istemiş? Soru topla demiş. 4'ü buldum, 1'i buldum, topladım. Sonucum 5 çıktı. İki bilinmeyenli denklem olarak verirse bu sorudaki gibi. Bu sefer ne yapıyorum? Baktım yine tabanlarım eşit değil. Bu benim için iyiye işaret. O zaman götürürüm direkt neyi yazarım? Üst taraflarını ayrı ayrı sıfıra eşitlerim. Şimdi bilinenleri diğer tarafa atacağım şöyle. Buradan neyi buluyorum? A artı B eşittir 3 buluyorum. Bir de ne buluyorum? A eksi B'yi eksi 1 buluyorum. İki bilinmeyenle denkleme döndü ve birbirini yok edebiliyor. Taraf tarafa toplama çubuğumu çektim. Bununla bu gitti. A ile A'yı topladım. 2A oldu. 3'ten 1'i çıkarttım. 2 kaldı. Her tarafı 2'ye bölüverdim. Bununla bu gitti. A buradan 1 çıktı. Bana B lazım şimdi. Götürdüm şurada B'yi yerine yazdım.
1 artı B eşittir 3'müş. O zaman B buradan 2'ymiş. Soru ne istemiş? Çarp demiş. Bak, A'yı 1 bulmuştum. B'yi 2 buldum. Çarptım. Cevabım 2'ymiş. Üslü denklemlerle ilgili anlatacaklarımızın hepsi bu kadar.